Yeni videomuza hoş geldiniz. Kapışma ligimize son gaz devam ediyoruz. En son rakipten Dalot silindi. Şimdi takımları göstereceğiz. Bizim bu şekilde. Memphis Depay da çıktı. Bu adamları şunları şöyle yapalım. Güzel bir takımımız var. Ben şöyle Stones oynatacağım. Rakip takım bu şekilde. Başlıyoruz.
Hello everybody and welcome to today's match. Galatasaray against Besiktas.
Evet, şimdi Osimhen'in vuruşuyla maç başladı. Bellingham. Bellingham gördü Alvarez'i. Alvarez hemen gördü Osimhen'i, geçmedi. Şimdi Grimaldo. Grimaldo attı Depay'a. Bastoni aldı orada. Bastoni mi Stones aldı pardon. Şimdi Osimhen. Osimhen tek de gör. İndiririz onu. Vur Alvarez. Vuramadık. Oblak şimdi. Victor Osimhen şimdi Depay. Depay'dan harika bir yere Arda Güler. Arda Güler'den Osimhen. Osimhen kaptırdı şimdi. Dondurma. Dondurma attı Salah. Joao Neves. Oo, fena geldi ama gol olmaz. Akanji aldı topu. Ah be Salah. Şimdi Grimaldo. Hiçbir şey olmaz. Bravo, indirirsin Osimhen. Bravo. Şimdi Osimhen. Osimhen yapamadı ama rakibin Osimhen geliyor. Kaptırdı. Bravo takım. Basın. Şimdi hadi. Bravo Salah. Hemen gördük Osimhen'i. Eşek Salah ters ayak attı, geçmedi. Oblak. Rice indirir orada topu. Şimdi Neves. Neves geliyor. Rice. Haydi. Oo, bomboş. Hiçbir şey olmaz. Bitti. Çok iyi. Şimdi Moya. Hemen gördük orada Alvarez'i. Alvarez'i gördü Osimhen'i. Osimhen'den gel Alvarez'e. Alvarez. Mükemmel attık golümüzü. 1-0 öndeyiz.
Şimdi Joao Neves. Ondan sonra Savinho. Savinho'dan harika bir pas. Niye bomboş bu adam? Gol. Bomboş bırakıyorsunuz adamı. Theo Hernandez yazar bu gol. Ne oldu? 1-1. Bravo Rice. Hemen gördük Dembele. Dembele'den tek top geçmedi. Şimdi aldık ama Dembele. Geri aldı Dembele. Dembele dönemedi. Akanji indir. Akanji de indiremedi. Depay. Depay dönmeden aldık topu. Dumfries. Geçmez o top. Savinho geliyor. İşte hiçbir şey olmaz. Hadi. Donnarumma ne yapıyorsun? Bomboş ya. Depay. Çaptık. Alamadık. Osimhen şimdi Dembele. Dembele. Dembele yürü. Ulan Dumfries nasıl hızlı koşturuyor ya. Oblak şimdi. Evet attı. Salah aldı topu. Muhammed Salah. Salah ne yapacak orada? İki kişi var karşısında. Çok iyi. Yürü. Çok kötü pas. İndiremez de. Oblak şimdi. Hemen gördü Huijsen. Huijsen'den Grimaldo. Grimaldo'dan Neves. Bak Hernandez yine bomboş bırakıyorsun ya. Hiçbir şey olmaz. Dakika 40. 1-1 skor. Şimdi Akanji, Akanji'den Salah. Salah indirir mi? İndiremedi. Muro'yu aldı topu. Bellingham. Bellingham. Niye geri Bellingham attınız? Ben onu anlamadım. Salah da içeri gidiyor neyse. Evet, ilk yarı 1-1 bitecek. Muhtemelen. Evet, 1-1 bitti.
Az pozisyonlu kısa bir maç oldu. Şimdi ikinci yarıya başlıyoruz. Osimhen. Osimhen attı. Theo. Oo, mükemmel bir pas. İnanılmaz bir gol yani Osimhen. Abi kafasının dışına nasıl attı onu anlamıyorum. Yine bomboş ama Theo'nun taraf. Onu hiç anlamıyorum zaten. Theo'nun yaptığı hatalar da vallahi bir diziyi geçti yani. Evet Dembele hadi. Abi eşek misin nesin ya? Şimdi Osimhen. Geçmez o top. Vallahi Roman bugün gününde ya. Bomboş topları dışarı atarak koparıyor. Şimdi Depay attı yine. Grimaldo hep bomboş burada. Bravo kale, onu da zor tuttun vallahi, nasıl yaptın? Alvarez şimdi. Hemen gördük Salah. Salah'tan Bellingham. Şu adam kim geçmiyor şu adam Grimaldo'dan. Top geçmiyor ya. Bomboş bir penaltı. Gitmeye çalışırken penaltı yedik. Şimdi Depay kullanıyor penaltıyı. %100 yedik golü. %100 yedik golü ama olsun. 3-1 oldu. Şimdi Bale attı. Ben pasa basıyorum basıyorum basmıyorlar. Şimdi 4 diyeceğiz.
Tamam hadi. Hadi. Hadi Theo. Ulan Theo. Ulan bugün bitirdin bizi Theo var ya, bitirdin bizi. Şunu nasıl gol atamazsın? Oblak şimdi. Gvardiol. Hadi. Hadi Mbappe. At tek pasını. Vur Bale bir kere, sen vur kafayı lan. Depay. Ulan bu sefer de Nuno Mendes geldi. Rafinha şimdi. Bale de hiç koşmuyor ki. Bale bıraktı ya, maçı saldı. Depay attı, 3-2 oldu da. Orada Hernandez'in atması lazımdı yani. Abi niye koşmayı bırakıyorsun ya? Koşmaya devam etsene ya. Mbappe şimdi. Hemen gördük Orkun Kako. Hemen gördük Depay. Hemen gördük. Burada hemen gördük. Ya Depay. Adamın arkasında durma artık ya. Oo, mükemmel pas. Mükemmel bir pas daha, gol. Kaleci niye açılmıyor mesela orada? Hadi 4-3 hadi. Hadi 4-3 bir tane atsak uzasa. Bak ya, bak ya. Geçmiyor aga, top geçmiyor ya. Dakika 88 oldu. <clears throat> Bale indirirse tehlike olur, olma indiremezse olmaz. İndirir, tehlike oldu. Ya abi niye olmuyor ya? Aha, hadi.
6 added minutes has been indicated.
Hadi.
Bravo be Rafinha be. İşte bu be. Bravo Rafinha. Oraya gol atmak bayağı zor. Çok iyi bir gol attık. 4-4 yaptık maçı. Yani Messi'den de golü yesek artık komedi olurdu oradan. Hemen şu dışarıdaki adamı tutuyoruz. Tamam, açsın Torreira bin kere orta açsın, hiçbirinden gol olmaz. Ama buradan gol olur işte. Bravo, yine bir korner oldu muhtemelen. Uzatmaya gidecek. Mükemmel orta ama gol olmaz. Ve uzadı. 4-4 maç. Şimdi Barreiro'yu alacağım.
Scores are level.
Böyle yapacağız.
Into extra time.
Bu takım yendirir bize. Evet, şimdi Bale. Attı Barreiro. Barreiro'dan Depay'a kötü pas. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Substitutions taking place.
Barreiro koştur sen geri. Bravo. Theo şimdi hemen. Harika pas Theo'dan. Theo bugün iyi cıvıdı. İyi cıvıdı Theo. Yani kaleci. Kaleci bir garip ya. Vallahi Cornelius Çelmi'yi çok seviyor topları. Kaleci, ben onu fark ettim yani. Şimdi Messi. Messi attı. Attı eşek Arda'ya. Mbappe aldı o topu, gidiyor şimdi Mbappe. Yetişemez Mbappe'ye kimse. Şöyle. Ama Mbappe'ye nasıl bir pas bu? Bale. Bak, adamın öyle kontrol etmesine izin verirsen adam golü de atar.
Çok kötü, çok kötü gidiyoruz şu an. Tamam, hiç sıkıntı yok, hiç korkumuz da yok. Hadi Orkun. Abi Arda'nın açtığı ortalar çok tehlikeli. Teo adam 150 bin dakikadır oynuyor ya. Yürü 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 yürü. Hadi. Oğlum o nasıl bir pas lan Depay.
That's the end of the announcement now. We'd like to ask you all to kindly stay seated during the match.
İnanamıyorum ya sen Depay.
We thank you for your cooperation.
Evet, ikinci yarı başlıyor. Oo, çok tehlikeli, çok tehlikeli, hadi. Penaltılara giderse yenilirim ben bu arada bu maçı. Buradan da yeniliriz. Hadi. Bak ya ne güzel atıyor ayağının tersiyle ya. Hadi abi hadi, Orkun'un her şeyi Orkun yapacak hadi. Hadi Barreiro. Hadi Barreiro. Hadi Barreiro. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Broja şimdi. Broja Bale'ı gördü. Depay. Allah seni var ya Depay. Hadi lan Donnarumma. Hadi. Hadi hadi hadi. Ya devam ettir ya. Ya şu penaltılardan nefret ediyorum ya.
And a quick reminder today, everybody, to make sure you put any litter in the bins provided.
%100 yenileceğim ya, %100.
Thank you for your cooperation.
Ben hepsini sağa vuracağım. Şöyle sağ yukarı vuracağım hepsini. Olur ya da olmaz, ne yapak yani. Şimdi şuraya atlayacağım. Bravo Donnarumma. Yine şöyle sağa vuracağım.
Şimdi yine sağ atlayacağım. Bu sefer yedik golü. Bu sefer tutacak bence. Oo, tutamadı yine. Bunu tutsak aslında çok avantajımız olabilir. Haydi Dumfries. Dumfries hep diğer tarafa atıyor ya. Hadi Depay. Hadi eşek Depay, bravo be. Hadi bunu tutsam çok iyi olacak. Hadi ya. Hadi Garcia. Ulan ortaya da vurma ya. Hadi tutmam lazım. Hadi tutmam lazım. Hadi tutmam lazım. Atmam lazım. Sol mu sağ mı? Sol mu sağ mı? Evet, vurduk şimdi sağa. Tuttu. Tuttu, şimdi atmamız lazım. Çok zor. Tutmamız lazım, pardon. Çok zor. Ve yedik. Uzadı ya. Of ya. Ve şimdi Theo Hernandez vuruyor. Kaleci tutacak bence. Çok iyi tutamadı, hadi. Hadi bizim tutmamız lazım artık. Hadi Donnarumma. Buraya atlıyorum. Tuttum be. Yes be. Yendik. Zar zor da olsa yendik.